Bir elimde beş parmak, bir elimde beş parmak, say bak, say bak. Hiç muhasebeyle alakalı durmuyor değil mi? Bir çocuk şarkısının muhasebeyle ilişkisini merak ediyor musunuz? Bugünkü videoda size kar dağıtımlarından, temettülerden bahsedeceğim efendim. Kar dağıtımlarında ortaklara dağıtılan bir payın yanında Türk Ticaret Kanunu'na göre ayrılması zorunlu olan yedekler vardır. Bunlardan bir tanesi birinci tertip yasal yedek akçedir. Bir diğeri ikinci tertip yasal yedek akçedir. Ortaklara dağıtılan paylara baktığımız zaman da birinci temettü hesaplaması ve ikinci temettü hesaplaması yapılır. Peki şarkının muhasebeyle ilişkili tarafı nerede başlıyor? Birinci tertip yasal yedek akçe tutarı yüzde beştir. Birinci temettü tutarı da yüzde beştir. Yani bir elimde beş parmak, bir elimde beş parmak, say bak on parmak. Peki on parmak olayı nerede muhasebeyle bağlantı kuruyor? Buradaki birinci tertip yasal yedek akçeyi hesapladıktan sonra, birinci temettüyü hesapladıktan sonra, bunları düştükten sonra kalan tutarın yüzde onu ikinci tertip yasal yedek akçedir. Yani bir elimde beş parmak, bir elimde beş parmak, say bak on parmak. Peki burada eksik kalan taraf neresi? İkinci temettü tutarı eksik kalır. İkinci temettüde oransal bir hesaplama yapılmaz. Yani hesaplamalar yapıldıktan sonra kalan karın tamamı ne kaldıysa ikinci temettü tutarını bize verir. Bir örnekle açıklamak gerekirse ödenmiş sermayesi dört yüz bin lira, karı da yüz bin lira olan bir işletmenin birinci tertip yasal yedek akçe tutarı karın yüzde beşi, yani yüz bin liranın yüzde beşi beş bin lira olarak hesaplanacaktır. Ancak birinci temettü tutarına baktığımız zaman ödenmiş sermayenin yüzde beşi üzerinden hesaplama yapmamız gerekir. Bu durumda dört yüz bin liranın yüzde beşi yirmi bin lira çıkacaktır. Bakın dikkat, kar üzerinden bir dağıtım yapıyorsunuz. Birinci tertip yasal yedek akçe tutarını yüzde beş hesapladınız beş bin lira. Birinci temettü yüzde beş hesapladınız yirmi bin lira. Yani şu anda siz aslında karın beş bin lira ve yirmi bin lira olmak üzere yirmi beş bin liralık kısmına hesaplamış oldunuz. İşte kar üzerinden hesaplanan yirmi beş bin liradan sonra kalan kısım bizim için ne olacaktır? yetmiş beş bin lira. yetmiş beş bin lira kalan karın yüzde onu ikinci tertip yasal yedek akçeyi verecektir. yedi bin beş yüz lira olarak ortaya çıkar. Böyle bir durumda biz aslında üç tane hesaplama yaptık. Birincileri hesapladık, ikinci tertip yasal yedek akçeyi hesapladık. Toplamda hesapladığımız tutarın büyüklüğü otuz iki bin beş yüz lira. İşte kalan kısım bizim için altmış yedi bin beş yüz lirada ikinci temettü tutarını verecektir. İkinci temettüde biliyorsunuz herhangi bir hesaplama yapılmaksızın kalan kar tutarını ikinci temettü olarak belirleriz. Yalnız burada bir hususa dikkat etmek gerekir. Tertiplerde, yani o hesapladığımız beş bin lira ile yedi bin beş yüz liraya çok dikkat etmek gerekir. Tertipleri biz yasal yedek olarak ayırırız. Buradaki tutar beş bin lira ve yedi bin beş yüz lira, yani toplamdaki on iki bin beş yüz liralık tutar Ödenmiş sermayenin yüzde yirmisini asla aşamaz. Son olarak matematiksel işlemleri yaptıktan sonra artık bunun muhasebeleştirme boyutuna bakmamız gerekir. Yevmiye kaydına girmemiz gerekir. Yevmiye kayıtlarında dikkat edilmesi gereken en önemli husus dönem net karının değil, geçmiş yıl karının dağıtılması gerektiğidir. Kar hesapları normalde muhasebede alacaklı tarafta işlem görür. Ancak burada kar dağıtımı olduğu için beş yüz yetmiş geçmiş yıl karı, o yüz bin liralık tutarı borçlandırarak kapatmanız gerekir. Bu yüz bin lira üzerinden hesapladığımız on iki bin beş yüz liralık yasal yedek tutarı da beş yüz kırk yasal yedekler hesabında alacaklandırılarak işlem görür. Geriye kalan kısım yani seksen yedi bin beş yüz liralık kısım ise ortakların hakkıdır ve ortaklara borçlar hesabında seksen yedi bin beş yüz lira olarak alacaklandırılır.